Hepinize merhaba arkadaşlar. Cezalar ve Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ilk videomuzu çekiyoruz. Bisikletlerimiz var. Bisikletlerle Nusaybin Cin Tepesi'ne gidip orayı inceleyeceğiz. Anlatılanlara göre çok tehlikeli bir yermiş ve galiba birkaç kişiyi çarpmışlar mı? Size hepsini orada anlatacağız. Bisikletleri gösterelim istiyorsanız. Şöyle bisikletlerimiz var. Kameramanla birlikte Doğan'la yani 5 kişiyiz. Dostlar, videoyu burada başlattık çünkü kötü bir kaza geçirdik. Enes arkadaşımız bir de kameraman bisikletle çarptılar caddenin üzerinde. Biraz talihsiz bir olay oldu. Şöyle göstereyim yaraları. Kötü çarptılar da biraz.
Kameramanınkini göster.
Eli de göster. Bu arada tekel de patladı.
Bu arada kameramanın eli.
Tekel de patlattı, yaptırdık bu arada tekeli çünkü videoya başlamamız gerekti. Bu arada arkayı göster bir, geldik Cinli Tepe'ye, burası giriş. Burada durduralım çünkü burası biraz sıkıntılıymış, çekim falan yapılmıyormuş, tehlikeli. Hemen içeride yine başlayacağız, hadi görüşürüz. Dostlar şu an dağa geldik, çıkacağız. Ama çıkmadan önce size buranın ünlü bir geleneğini anlatmak istiyorum. Şöyle yaklaş bir Doğan. Arkadaşlar şöyle taşlarımız var, gördüğünüz gibi bazıları dikili. Diyorlar ki 3 tanesini üst üste dizseniz veya 4-5 tanesini dilek kabul oluyormuş. Sizinle dizelim bir tane. Arkadaşlar taşlarımız burada. Şöyle 2 2 3 dizdik. Hadi çıkalım. Allah'ım huzur ver, para ver, mutluluk ver. Taş da dizdik o kadar.
Unut onu, öyle bir şey yok.
Olmayacak, olmayacak. <laughs> Dostlar geldik, şu an dağdayız. Hikayesini size kısaca anlatayım. Bunlar Peygamberimiz Aleyhisselam döneminde ilk Müslüman olan 7 cin, başları Mir Osman'mış. Burası onların mezarı, ilk Müslüman 7 cinler. Bunlar Nusaybin'de Müslüman olmuşlar galiba dediklerine göre. İnsanlar buraya gelip buranın etrafında tavaf yapıyorlar ve dileklerini falan söylüyorlar. Onlar vasıtasıyla Allah tarafından da kabul edildiği söyleniliyor. Yani bizim bildiğimiz bu kadar. Şu an size içeriği gösterelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyin Yasin var buralarda. Bir de gördüğünüz gibi.
Evet, bir de dediklerine göre insanlar burada yatıyor, şifa buluyorlarmış. Yani Allah hepimize şifa versin. Dilekleriniz varsa burada kabul oluyormuş.
Dağdan iniyoruz. Bir geleneğe göre buradan ters yürülüyormuş. Şöyle dağdan ama dönüşte yapılan bir işlem bu. Şöyle bu arada dağ bayağı yüksek. Şu etrafı göstersene bir Doğan. Dağ bayağı yüksek ve dik. Yani dik olması biraz sorun. Şöyle. Neyse biz videoyu burada durduralım bence. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İzlemede kalın.